Evet, geldik şimdi de Fatih Karagümrük Beşiktaş karşılaşmasına. Şu an karşılaşmayı yeni açtım. altıncı dakikanın içindeyiz. Maç sıfır sıfır. Buna sevindim. Normalde Beşiktaş'ın bana garezi oluyor. Ben açana kadar gol falan oluyordu. Hayret olmamış bu sefer. Fatih Karagümrük son üç maçında gollü beraberliklerle bitirdi. Yani bol gol atan, bol gol yiyen bir takım. Beşiktaş da atar, bunlar da atar. Bol gollü bir maç olur bence bu. Maç içinde skor tahminim yani iki iki bitecekmiş gibi geliyor bana. Karagümrük de bir şeyler deniyor. Beşiktaş da şu an denemeye başladı. Dediğim gibi bu maç iki iki bitebilir. Öyle hissediyorum. Oğlum çok soğuktur lan orası. Abo. Vur lan. Beşiktaş baskıyı kurdu. Hadi bakalım. Bu ara Cenk Tosun iyi. Abubakar geldikten sonra bir hareketlenmeler oldu onda da. Şu en sonki Alanya maçı hariç Beşiktaş'ın oynadığı oyunu pek beğendiğim söylenemez. Ama Alanya maçı iyiydi. Bunlar da seriyi altı yapmak istiyorlar şu an. Hadi bakalım. Fatih Karagümrük de çok acayip bir takım ya. Atıyor da yiyor da, atıyor da yiyor da. Ben de çay içeyim biraz. Aha. Lan. Penaltı bekliyorlar. Kontrol geli geliyor. Tamam Mert Dok. Net gösterin net. Heh. Bir daha offside mı var başlangıcında? Aha. Ha yok ya, yok. Yok yok. Böyle penaltı olmaz. Doğru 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 karar. Yalnız bunu VAR niye çağırıyor anlamadım ki. Offside var desin, offside olsun ya. Yok çok saçma değil mi ya? Offside varsa VAR'a niye çağırıyorsun offside'de? Ben anlamadım Allah bu işi. Tamam doğru karar, bir şey demiyorum da. Offside olan pozisyonda VAR'a niye çağırıyorsun? Aha, aha şimdi atamayan attılar. Oo! Vuruşu bana şeyi hatırlattı. Nihat'ın Çek Cumhuriyeti'ne attığı golü. Vallahi iki takım da bir şeyler deniyor ama Beşiktaş daha böyle bir baskın oynuyor şu an. Fatih Karagümrük de açık oynuyor ha. Orta saha orta saha dümdüz. Haydi bakalım. Beşiktaş bu baskıya devam ederse sonuç bulur. Bir şeyler bulur, öyle düşünüyorum yani. Yalnız iki takım da pozisyonlara giriyor. Cenk az önce çok net bir şey kaçırdı. Direkten döndü. Ama bu ara formda bugün atarım sinyalleri veriyor. Dur bakalım. Ha oha oha. Faul. Oğlum adam ne hareketler yaptı lan. Bir duran top şansı Beşiktaş adına.
Tayfun Bingöl. Masuaku sert gönderiyor içeriye. Cenk açtı. Karambol anı. Gol pozisyonu. Cenk vurdu. Cenk vurdu topu ağlarda. Cenk attı.
Cenk attı otuz üçüncü dakika.
Cenk'in gücünü kim doksan dokuz yaptı lan? Az önce atamadı, şimdi attı, helal olsun. Sana illa bir konuşayım mı, var mı olayım? Gol temiz yavrum. Ver golü. Güzel gol.
Ve oyunun tekrar hareketlenmesini istedi.
Heh. Her zaman diyorum ki maçı maç yapan bir spiker, iki taraftar. Abi taraftar yok. Bak çok kötü bir maç değil ama ne taraftar sesi var, ne stat ambiyansı iyi. Spiker iyi. Bugün spiker iyi. Ama ya işte maçı maç yapan etkenlerden biri yok. En büyük etkenlerden biri o da. Aha.
Koli cezaları
Vur. Vur.
dokunamadı.
Lan.
Dokunamadı.
Allah. Çevir.
Tehlike var. Ortaya çeviremedi.
Oğlum bunları değerlendiremezseniz yenilirsiniz ya. Buna nasıl dokunamıyorsun ya? Buna nasıl dokunamıyorsun?
Gol vuruşunu yapamadı.
Sen Galatasaray'la Fener'le top oynamış adamsın. Hasbinallah, hasbinallah. Oğlum o değil de Abubakar az önce nasıl kaçırdı lan onu? Şunu görünce aklıma şey geldi. Pandemide seyirci yasağı vardı ya. İlk yarı bitti. Dediğim gibi maçtan keyif almamamın tek sebebi taraftar ya. Yani taraftar yok. Stat etkili, taraftar etkili. Spiker bugün iyi. Spikerde sıkıntı yok. Ama bu böyle olmaz ki ya. Adamların stadı yok. Olimpiyat stadını vermişler. Zaten taraftarı yok. Soğuk desem Beşiktaş taraftarı da gidememiştir soğuktan. Maç güzel. Karagümrük de bir şeyler deniyor. Beşiktaş da deniyor. Beşiktaş attı bir tane. Ama dediğim gibi keyif almamamın tek sebebi taraftar eksikliği. Başka bir şey değil. Neyse ikinci yarıda görüşürüz. Lanet olsun anasını satayım ya. Ha şurada iki dakika bir keyifli maç izleyeceğiz anasını satayım. Tablete güncelleme geldi ya. Bak yine gol olmuş.
Bir birlik eşitlik var.
Ya yemin ediyorum bu Beşiktaş maçlarında bana bir garez var. Garez garez. İkinci yarı başta tam açacağım gitti. Açılana kadar gol olmuş. La gene sinirlendim ya. Maç zaten seyirci yüzünden bir sıkıcı geçiyor dedim. E, gol olunca golü de göremeyince ne yapacağız? Neyse hadi dur bakalım devam. İkinci yarı başladı. bir bir olmuş. Gol nasıl oldu göremedik ki. Hemen halloldu zaten. Ya devre arasında ol. Sür lan. Sür. Allah seni kahretmesin. At yukarı at.
Fernandez'den sol kanada döndü. Orta ceza alana indi. Gol pozisyonu.
Vur.
Çaprazdan vuruş. Son anda savunmadan döndü. Tehlike geçmiş değil. Atak devam ediyor Ricci. Top Beşiktaş ceza alanı içinde.
Allah kahretmesin sizi.
Bir orta daha.
Sakin.
İçi gol pozisyonu gözler hakemde.
Yani öyle bir şey yapılır mı lan? Verse niye verdin demem yani. O ne lan? Lan direğin dibinde bir ben yokum.
Gitti şimdi. İzliyorsunuz.
Oha o ne? O ne lan?
Kevin Nkoudou dışında Beşiktaş savunmada. Nkoudou orta çizgi üzerinde.
Lan bir garibanın düğünü kadar adam var orada. Bu nasıl taktik? Bak bak bak.
Ricci.
Ne yapıyorsunuz? Japonlardan mı görüyorsunuz bu taktikleri? Ne yapıyorsunuz anlamadım ki. Yok abi, bu futboldan bir cacık olmaz, ben söyleyeyim. Bunlar haftaya da işi zor. Galatasaray bu hafta kazanırsa Beşiktaş havlu atar. Tam atar. Aha bitti. Maçın keyif vermemesinin sebebini maçı izlerken anlattım. Taraftar eksikliğinden. Yoksa maç öyle çok da durağan bir maç olmadı. Ee, Beşiktaş'ın puan kaybedeceğini tahmin ettim. Gollü beraberliği de tahmin ettim de benim skor tahminim iki iki idi. bir bir bitti. Beşiktaş'ın bu futbolundan bir şey olmaz. Karagümrük zaten bildiğimiz Karagümrük. Atıyor da yiyor. Dediğim gibi maçtan keyif almama sebebim tamamen futbol değil, stadyum, ambiyans, taraftar vesaire gibi. Beşiktaş'ın puan kaybedeceğini tahmin ediyordum. Bir takımı da tebrik ediyoruz. bir bir bitti. Bir sonraki videoda görüşürüz.